Merhaba, ben Ahu Yücel Poyraz. Şimdi sizlere Ayşe adlı hikayemi seslendireceğim. Gecenin karanlığı saklıyor gibi görünse de her şey apaçıktır gerçekten bakan göze. O gecede uyuyamamıştım. Yorgundum ama öyle sıradan, bedensel bir yorgunluk değildi bu. Hayatımı sorguladığım, içsel hüznümü bastıramadığım, varlığımı anlamlandırmaya çalıştığım bir dönem yaşıyordum. Bir yandan her şeye geç kaldığımı hissederken, diğer yandan daha zamanı var sabretmeliyim diyor, aklımla kalbimin savaştığı, gerçekle yalanın karıştığı, olması gerekenle olanın yarıştığı günler yaşıyordum. Ömrüm boyunca bir yere ait hissetmek için savaşmış ama bir nebze yol alamamıştım. Standart bir hayat beni mutlu eder sanıyordum. Görünen o ki onu da başaramamıştım. Benden daha mutlusu yok dediğim günlerim olmuştu. Ama ziyadesiyle uzun bir süredir yaşamayı sorgular hale gelmiştim. Bedensel olarak yorgun olduğum günlerde bir şekilde uykuya kendimi teslim edebilsem de çoğunlukla içsel sesim beni ele geçiriyor, susturamadığım çığlıklarım beynimde yankılanıyordu. Bazen bu ızdırabı dindirmek arzusuyla yataktan kalkıyor, gökyüzüne bakmak için salonuma yöneliyordum. O gün de öyle yaptım. Ağaçlı, geniş bir sokağa bakan binanın üçüncü katındaki evimin pencereleri oldukça büyüktü. İçim çok sıkıldığından olsa gerek, ilk defa perdeyi aralamayıp sonuna kadar açtım. Kış mevsiminde olmamıza rağmen bulutsuz gökyüzünde parlayan ay tıpkı büyük bir lamba gibi salonumu aydınlattı. O kadar parlaktı ki yıldızlar bu ihtişam karşısında sönük kalıyorlardı. Tam penceremin önündeki koltuğa oturacaktım ki bir kadın çığlığı duydum. Zayıf, cılız, ürkek bir kadına ait olmalıydı. Derinden geliyordu. Bir sürü binanın olduğu bir semtte yaşadığımdan olsa gerek, olağan geldi ya da umursamadım. Hatta gece üçte bile kavga edebilecek kadar aşıklar demek ki diye düşündüm. Bir taraftan da kulaklarım az önce duyduğum sesin yardıma ihtiyacı olduğunu ispat etmek istercesine dikkat kesilmiş olmalı ki bir adamın kalın, boğuk, kızgın sesi yankılandı sokakta. Öldürürüm seni, Allah belanı versin orospu karı.
Kalp atışlarımın hızlanmasına, içimde kabaran öfke, korku ve isyan karmaşasını aldırmadan hızla pencereye yöneldim. Camı ardına kadar açıp dikkatle sesin kaynağına ulaşmak için karanlık binalarda ışık yanan daireleri bulmaya çalışırken bir pencere açılma sesiyle kadının cılız çığlıkları görünür oldu. İmdat! Öldürecek beni! Yalvarırım yapma, yapma, kurtarın beni ne olur, kimse yok mu? Adamın elinden kurtulmaya çalışan kadına karşı acımasızca savurduğu yumruk ve tekmelerle çevrelerinde kırılan ya da düşen eşyaların sesleri kadının çığlıklarına karışıyordu. Telefona koştum. Polise haber vermeliydim. Bir aile faciası yaşanıyordu. Ellerim titriyordu. Gece yatarken tamamen kapattığım cep telefonumu panikle açmaya çalışırken elimden düşürmemle parçalanması bir oldu. Ne yapacaktım? Çaresizce yeniden salona koştum. Ben içeri gidip gelene kadar yan binalardaki birçok dairenin pencereleri açılmıştı. Avazım çıktığı kadar bağırdım. Polisi arayın, polisi! Bu arada gözüm olayın yaşandığı daireye yeniden dönünce adamın kadını pencereden dışarı çıkartmak için çabaladığını gördüm. Kadın durmadan yalvarıyordu. Yapma, ne olur bırak. Adam bir eliyle kadının mücadelesini engellemek için onun uzun sarı saçlarına yapışmış, boynunu kırarcasına çekiyor, diğer eliyle kararlı bir şekilde kadının bacaklarını camın dışına çıkartmak için çabalıyordu. Adeta bir savaş vardı. Bütün sokak sakinleri uyanmıştı. Bazıları tıpkı bir film izlercesine sessizce olan bitene seyirci kalırken, diğerleri kadının ölümüne engel olmak için çareler üretmeye çalışıyordu. Erkekler pijamalarıyla sokağa fırlamış, aşağıdan adamı sakinleştirmeyi deniyorlardı. Kadınlardan biri, "Çarşaf gerelim, atacak kadını" diye bağırdı. Aynı apartmanda yaşayan komşuları camlardan bellerine kadar sarkmış, "Ne olur yapma, yapma" diye yalvarıyorlar, adamı ikna etmeye çalışıyorlardı. Bir kısmı da en üst katta yaşayan adamın kapısını kırarcasına yumrukluyorlardı. Kararlıydı. Kadını atacaktı. Ne kırılan kapı, ne diğer insanlar, ne alacağı ceza, ne biten hayat, ne de yaşanan trajedi umrunda bile değildi. Öfke ve intikam damarlarında dolaşıyordu. Gerekirse kendini de atacak kadar körelmişti insani duyguları.
Aşağıya bir çarşaf gerilmişti. Alt kattaki camlara çıkanlar kadını atarsa belki tutabiliriz diyerek hazırda bekliyorlardı. Bütün bunlar olup biterken siren sesleri duyuldu. Nihayet polis gelmişti. Birden çığlıklar arttı. Artık sadece kadın değil herkes bağırıyordu. Yaşananlara rağmen baştan beri adamın kadını sadece tehdit ettiğini düşünerek izlemekle yetinen sokak sakinlerinin bir kısmı pencereden sarkıtılan kadını görünce içlerindeki insanı dizginleyememişlerdi. Üstünde beyaz bir fanile olan iri yarı öfkeli cani adamın bir eli pencere pervazında, diğer eli incecik beyaz geceliğiyle pencereden sarkan sarı saçlı narin kadının kopmak üzere olan kolundaydı. Gece inanılmaz bir insanlık dramına sahne oluyor, dolunay yaşanan her şeyi tıpkı bir sanık sandalyesi gibi aydınlatıyordu. Kadının ağlamaktan makyajı silinmemiş gözlerinden yanaklarına akan siyahlıklar, kollarındaki ince kesiklerden sızan kanın kırmızılığı, geceliğinden görünen savunmasız çıplak vücudu ve yukarıda az sonra onun katili olacak adamın kaba saba ve çirkin suratı aşikardı gören göze. Dayanamadım. Üzerimde pijamalarımla çıplak ayak aşağıya koştum. Komşularımın nereye dur kızım sen demelerine aldırmadan hızla sokağın karşısına geçerek olayın yaşandığı apartmanın bahçesine, çarşafı tutanların yanına ulaştım. Daire kapısının kırılarak yere düşmesiyle yankılanan gümbürtü ve kulakları sağır eden korkunç bir çığlıkla başımı yukarı kaldırdım. Kafası hala elini acımadan bırakan caniye dönük haykıran kadının narin ve kırılgan bedeninin boşlukta beyaz bir kuş gibi süzülerek hızla üzerimize düştüğünü görünce bir refleksle çarşafın kenarına yapışıp sıkıca kendime doğru çektim. Sekizinci kattan tek bir kat çarşafa külçe gibi atılan bu zayıf beden çarşafı yırtarak bahçenin ıslak toprağına sırt üstü düştü. Dehşetle gözlerime baktı. Herkes yaşananlardan karmakarışık koşuşturma halindeyken kadının yalnızlığını ve son anında elini tutacak bir can olmadığını fark ettim. İnsanları ittirip kendime yer açarak yanına çömeldim.
Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Çıplak ayaklarımın altında hareket eden soğuk toprağın kavrayıcı ve sahiplenici ıslaklığını hissettim. Toprak kokusu, kadının sandal ağacı ve çiçek kokan parfümüyle öyle bir ahenk içindeydi ki, sanki bu kadın için ölümün huzurlu kollarının yaşamın karmaşasından bir kurtuluş olduğunu haykırıyordu. Kırmızı ojeli, narin elleri düştüğü toprağı kucaklamıştı. Yakınımdaki ele uzanıp kavradım. Az önce o hoyrat adamın öfkeyle tuttuğu sıcacık elleri çamura bulanmıştı. Gözlerini açtı. Çok hızlı nefes alıp veriyordu. Ben böyle mi ölüyorum dercesine şaşkın ve korku dolu açık yeşil gözleri ay ışığının altında gözyaşlarıyla ışıl ışıl parlıyordu. Düşünmeden dudaklarımdan döküldü kelimeler. Korkma. Her acı geçer. Her şey bir gün biter. Herkes bir gün gider. Elimi sıktı. Yalnız ölmesine müsaade etmediğim için minnettar olduğunu söylemek istercesine kapatıp açtı gözlerini. Birer damla yaş yanaklarından süzülerek toprağa düştü. Ambulans sesi yakınlaşmaya başlamıştı. Melekler yoldaşın, yalnız değilsin dedim. İlk yardım ekibi kalabalığı geçerek yanımıza geldiğinde elini artık bedeninin gerçek sahibi olacak toprağa usulca bıraktım. Gözlerine son bir kez takıldı gözlerim. Işığı sönmek üzereydi. İçimde çağlayan hüzün yanaklarımdan usulca süzülmeye başladı. Kalabalıktan uzaklaşırken insanlar ellerimi tutmaya çalışıyor, sırtımı sıvazlıyor, arkadaşınız mıydı, tanıyor muydunuz, geçmiş olsun, yazık kıza diye benimle konuşmaya çalışıyorlardı. Sadece hayır, hayır diye söylenerek eve doğru koştum. Apartmanın merdivenlerini çıkarken hıçkırıklarıma engel olamıyordum. Hızla açık bıraktığım kapıdan girdim, çamurlu ayaklarımı aldırmadan banyoya doğru koştum. Bir an önce üzerimdeki bu kasvetli hüzünden kurtulmalıydım. Suyu sonuna kadar açtım. Pijamalarımı çıkaramadan ağlayarak soğuk suyun altında dünyanın tüm pisliklerinden arınmak istercesine hırpaladım kendimi. Ne kadar kaldım bilmiyorum ama ancak dişlerim takırdamaya başlayınca ana dönebildim.
Soyunup suyu sıcağa çevirdim. Toprak kokusu ve kadının parfümü burnumdan gitmiyordu. İyice sabunlandım. Titremem azalıncaya dek suyun altında oturup hıçkıra hıçkıra ağladım. Kim bilir ne kadar sonra unutmak için uyumam gerek diyerek bornozuma sarılıp yatağıma koştum. Yorganı kafama kadar çektim. Burnumda ıslak toprak kokusu, ellerimde adını bile bilmediğim kadının sıcaklığıyla uykuya daldım.